Merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Amerika'da yeni bir kültür malumunuz. Çok değişik şeyler de olabiliyor. Farklı kültürden kültüre farklı. Burada yeni bir şey öğrendik. Onu da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Malumunuz bizler gidiyoruz. Kola alıyoruz şeylerden, işte marketlerden. Marketlere gidip kolamızı marketlerden alıyoruz sürekli ama burada farklı bir makine yapmışlar. Bu makine SodaStream diye, yani aslında gaz, yani içeceklerinize, suyunuza bile gaz enjekte eden bir makine gördük. Onları da hemen bunu da sizinlerle paylaşmayı istedik. Burada böyle bir bizim Türkiye'de Ülker Link tadında gazı olmayan, çok bir aman aman bir tadı olmayan, şeker tadı verilmiş bir içecek var. Benzeri bir içecek diyeyim. Mesela onlar renk olsun, tad olsun, işte olsun diye şöyle bir miktar suyu kabının içine boşaltacağım. Yani bakabilirsiniz bunun şeyde gazı yok ama şuradan da hemen çeşmeden doldurduğumuz sudan ilave edeceğim. Dilerseniz daha sonra çeşmeden de direkt bunu aktarabiliriz. Hani tam emin olmak için. Sonra bunu bu şekilde koyduğumuzda yerine tam oturuyor ve kauçuklu bir ağzına tam oturan bir şey var. Şöyle aslında tam doldurmuyorum. Şimdi tam doldurmuyorum ki daha net gözüksün. Tam doldurur, bir de tam doldurup yapacağım. Şurada kademeleri var. 1, 2, 3, ne kadar çok gazlı olmasını isterseniz diye. Ya da işte yetmiyorsa tüpün, bunun içerisinde bir tüp var. Şöyle hemen arkasını çevirdiğimizde şuradan çıkartıyoruz. Bu tüp var. Yapılması gerekenlerle ilgili şeyleri, bilgileri de burada yazıyor. Temizdir, kirlidir, çok fazla bakmadım artık.
Ve yukarıdan aşağıya doğru bastırıyoruz. O tüpüdeki gazı buraya yolluyoruz. Şimdi sadece bilgi olsun diye şöyle yakınlaştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi işte 4-5 saniyede suya, yani yeteri kadar, ilkinde eğer tüp doluysa yeteri kadar oluyor imiş. Ama tüp bayağı kullanıldığı için bunda basıncı düştüğü için tabii ki birkaç defa yaptığımızda normal içtiğimiz kolanın asitine ulaşıyor diyor arkadaşlar. Kullananlardan aldığım bilgi böyle. Şöyle ki şimdi bir de biraz daha üstüne su koyacağım. Hem miktarını arttırmak hem de o çubuğun suyun içine girmesini, girdiğinde suyla temas etmesini sağlamak. Tahminim o ki öyle olursa çok daha içeceğe daha fazla gaz karışacaktır diye düşünüyorum. Bu bir tahmin sadece. Tekrar bir aynı şekilde şöyle de bir uyarı aldım. Bunu kullanan arkadaşlar, eğer çok fazla yaptıysanız aynı kolayı çalkalayıp açtığımızda dağılıyor, fışkırıyor ya. Ya da bazıları kolanın içerisine işte şekervari bir şey var, mentollü, onu koyduktan sonra patlıyor, uçuyor falan. O gaz sıkışması bunda da oluşabiliyor. O yüzden çıkartırken dikkatli olmanız gerekir diye, sağlam tutmanız gerekir diye böyle bir uyarı aldık. Evet, şimdi bir bardak, hemen şuradan bir bardak alıp bardağımızı da aldık. Bir bakalım tadına. Sesini de duymanız için. Evet.
Evet, bayağı bayağı sodaya dönüşmüş. İlk yani sadece su. Yani içinde herhangi bir tat verici, yani bu bile çok fazla bir şey koymadı bundan bile. Ve kocaman kaç litre, ne kadar mililitre bakıyorum, onu da söyleyeyim size. Burada yanlış okumuyorsam diyeceğim. 840 mililitre şurada. Netleşti mi bilmiyorum. 840 mililitre burası zaten bardağa koyduğumla beraber yaklaşık 840-850 mililitre oluyor. Baya baya kola oluyor. Yani bu da bir su, sıcak. Onun içerisinde hiç tatlandırıcı doğru düzgün bir şey yok. Bunları koyduğunuz zaman muhtemelen ki bir de şeker yok. Sıfır şeker. Yani meyve suyunu, meyveyi bunları karıştırarak böyle gazlı meyve suyu ya da işte kola, işte portakallı, yani Fanta gibi düşünebilirsiniz. Çeşit çeşit şimdi her çeşidin, her meyvenin bir kolası yapıldı. Gazlı içecek markası sanırım SodaStream. Arkasını önünü gösterdik. Herhangi bir elektrik bir şey yok. Sadece tüpteki şeyi, gazı bunun içerisine boşaltıyor ve iyi de ne yapıyor? Su ve içecekler de bunun bünyesine alabiliyor. Hala uçmadı, içinde mevcut. Normal bir kola içeceği, gazlı içecek süresince. Video sebebiyle de bayağı bir güzel. İlk denemelerimiz benim de çok uzun zamandır kullanmıyorum. Daha dün aldım. Bugün işte hem bir tane denedim. Sonra da videomuzu çektim ve sizlere hızlı bir şekilde iletmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Karbondioksit tüpü. Sadece karbondioksit basıyor herhalde. Cylinder the karbondioksit 60 litre.
Bunu şöyle çevirerek yerine oturtturuyoruz. Evet. Burada bir vanası var ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Daha sonra görürüz. Evet, basit. Sadece tüp var, o kadar.